İstanbul'da bazı siteler mafyanın elinde. Aidatlar alınsa bile hizmetlerde sorun var. Peki site sakinleri neler yapacak? Sitelerine nasıl sahip çıkacaklar? CNN Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Ahmet Akpolat'ın detay haberinden izleyeceğiz.
Ne kadar aidat ödüyorsunuz?
Benim dairem büyük olduğu için yaklaşık 700-750 civarında bir aidat ödüyorum.
Şu andaki artı birleri 300 liraya çıkardılar aidatları. Bir de tabii ek bütçe yaptılar. Daha öncesinde de 6.000 lira ek bütçe toparlanmıştı burada her bir daireden.
Bu ay 230 oldu. 220 idi normalde.
Sitelerde aidatlar bu şekilde. Her ne kadar aidatlar yer yer değişkenlik gösterse de aidatlar yıla vurulduğunda çıkan miktarlar dudak uçuklatıyor. Kimi yerde ödenen aidat miktarı yıllık 1,5 milyon olurken kimi yerde bu rakam 2-2,5 milyon oluyor. Haliyle bu durum bazı kişiler için fırsat haline geliyor.
Gerçekten aidatların toplanıp ama yerine yerleşmediği, yapılmadığı, kullanılmadığı, haksız yere kendilerine çıkar amaçlı kullanıldıklarını fark ettik. Şişirilmiş faturalar koyarak aidatın toplanan paraları kendi şahıslarına ayırdıklarını fark ettik.
Burada çok değişik değişik insanlar, değişik değişik tipler. Burada sürekli mafyavari modeller, sürekli sitenin, yani çok affedersiniz etinden, sütünden, her şeyinden yararlanıyorlardı.
Büyük projelerde, büyük sitelerde mafyavari insanlar dediğimiz, isimlendirdiğimiz kişiler tarafından yönetimler, site yönetimleri alınıyor ve bırakılmıyor.
En kötüsü de bu durum mağduriyetler yaşanınca ortaya çıkıyor.
Elektriklerimiz kesildi, ne bileyim işte doğalgaz patlaması yaşadık. Şu anda hala sitede birçok aksaklıklar, birçok eksiklikler hepsi var.
Tıpkı burada olduğu gibi. Örneğin bu havuz site sakinleri için bir havuz problemi haline geldi.
Gördüğünüz havuz bize gerçekten bir havuz problemi oldu. Neden? Bir firmadan havuz kimyasalı alınıyor. Sanki sözleşmemiz varmış gibi. Ama kimyasal gelmiyor. Sağlık Bakanlığı onaylı kimyasal gelmiyor. Kimyasal dışarıdan alınıyor. Dışarıdan ucuz ham maddesi alınıyor. Burada seyreltilip havuzda kullanılıyor. Hem sağlık, tabii ki birinci derecede sağlık, ikinci derecede de o ham madde ne kadar seyreltirseniz seyreltin havuzun alt sistemine tamamıyla zarar vermiş.
Daha birçok örnek verilebilir. Birçok site benzer mağduriyeti yaşıyor. Bazısı mücadele vererek eski site yönetimlerinden kurtuluyor, ancak mafyadan kurtulunsa bile site sakinlerinin omuzuna bir yığın borç kalıyor.
SSK borçları, su borçları, elektrik borçları, epeyce de borcu var yani sitenin.
Yani mafyadan kurtuldunuz ama borçları ödemeye devam ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu bütçeleri yöneten kişiler yetki belgesine sahip, karneye sahip, Uzman kişiler olması gerekir. Site bütçeleri, apartman bütçeleri denetlenmelidir. Apartmanın duvarları içerisindeki her türlü sorumluluğun belgelenmesi şarttır.
Peki site sakinleri bu ve benzer durumlarda hukuki anlamda neler yapmalı?
Paralar ödenmediyse bu profesyonel site yönetimlerine karşı bir sebepsiz zenginleşme, duruma göre haksız fiilden kaynaklanan zararın tazmini davası açmaları gerekir. Ve koşulları varsa burada, bu paralar toplandı, hileyle toplandı ve bir şekilde ödenmeyeceği biline biline toplandıysa dolandırıcılıktan suç duyurusu yapma şansınız var. Koşulları varsa yağma suçundan, çünkü bu mafyavari bir yöntemden bahsettiğinizde kişilerden zorla para toplanması söz konusuysa veyahut da alınan kararlarda bir zorlama varsa burada yine Türk Ceza Kanunu kapsamında yağmadan bahsetmek de mümkün olacak diye düşünüyorum.